Aşiret çocuğuyam. Adım Küheylan. Kızılca Kıyamet Yaylası'nda doğmuşam. Koyaklarda kartal uçurmuşam. Kurt kovalamışam. Adam vurmuşam. Onursuz yaşanmaz demişem. Rezil rüsva etmemişem böceklere kendimi. Yavru yavru. Bu yüzden böyle hoyrat kalmışım. O yüzden dik bakarım adamın yüzüne. Seni sevmişem. Bir kekliğin sesini üzmekten sakınır gibi. Seni sevmişem. Gururlu dağ çiçeklerini göksüme takınır gibi. Ben sazımı kıl çadırların boynuna asıp da öyle gelmişem buraya. Yavru yavru, ölürsem irade ölürem, harlanmış bir kılıca alnımla dokunur gibi. Asi bir küheylanam, gözlerini benden ayırma. Kırılıp düşerem sonra, kimse bakmaz yarama. Bana ne getirmişen cicom? Karda çürümüş sümbül soğanları mı? Yoksa toz kaldıran tayları mı? Dar geçitlerde mi kanatmışan? O göçebe sevdamızın yamacına şimdi kimler konmada söyle. Yavru yavru söyle. Kınalı kuzum nerede? Onu hangi soysuzun sürüsüne katmışan? Asi bir küheylanam, mahmuz vurma döşüme. Delerem bu duvarları, jandarma kavuşmaz peşime. Belki dipsiz uçurum boylarında paramparça olmuş ölmemişim. Ben ki huysuz nehir yataklarında yaralarımı çamurla sıvamışam. Nasıl sığaram düşündün mü şu 6 adımlık tosbağa voltasına? Yavru yavru, dağlara çıldırtan öykümü ben bu demirlere dişlerimle kazımışam.